Mustafa İçil Robert Kolej ve ardından Boğaziçi Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği eğitimlerini tamamladıktan sonra aynı üniversite ve aynı bölümde yüksek lisans yapıyor. Kariyerine Microsoft Chicago'da başlayıp Microsoft Türkiye ofisinde devam ediyor. Fakat Microsoft sonrası ilginç 2005-2007 yıllarında Apple Türkiye Pazarlama Müdürü oluyor. Ardından 2007-2013 yılları arasında Google'da çeşitli rollerde yer alıyor ve Google Türkiye, Ortadoğu ve Kuzey Afrika Pazarlama Direktörü olarak görev yapıyor. 10 yılı aşkın süredir dijital dönüşüm, dijital çağda yeni nesil pazarlama, yapay zekanın işin dönüşümüne etkisi gibi konularda eğitimler verip konuşmalar yapıyor. Aynı zamanda Boğaziçi Üniversitesi Executive MBA programında Digital Strategy dersi veriyor. Boğaziçi'nde öğrenci olduktan sonra böyle bir kariyer sonrası tekrar kampüste olmak ve ders vermek nasıl bir duygudur? Alkışlarınızla Mustafa İçil'i sahneye davet ediyorum. Hoş geldin.
Teşekkürler, sağ ol. Muhteşem bir duygu. En çok sunum yapmaktan keyif aldığım yerlerden biri. Onun için çok sevindim Boğaziçi'nde etkinliğimiz olacak dendiğinde. Şimdi yapay zeka üzerine konuşacağım ama herkes yapay zeka üzerine konuşuyor, değil mi? Her konunun içinde bir yapay zeka mutlaka geçiyor. Hangi kavramı konuşuyorsak olalım, hangi sektörü konuşuyor olursak olalım bir yapay zeka çağının içindeyiz. Öyle bir dönemdeyiz ki eğer iş planınızın içinde yapay zeka kelimesi geçiyorsa yatırım alıyorsunuz. Projenizin içinde yapay zeka kelimesi geçiyorsa yönetici heyecanlanıyor. Bir şeyi konuşalım ama. Yani doğru mu anlıyoruz bu yapay zekayı? Nereye doğru gidiyor? Bir üzerine sohbet edelim. Ünlü yazar, Sapiens kitabının yazarı, hepiniz biliyorsunuz Yuval Noah Harari ve Microsoft Yapay Zeka Departmanı'nın CEO'su yapay zekayı bir yeni tür olarak tanımlıyorlar. Ürkütücü, yeni bir tür olarak tanımlıyorlar. İnsandan daha üstün olacak bir tür. Tabii ki soru, bu soruyu yeni sormuyoruz. Bu soruyu biz zamanında işte dünya satranç şampiyonunu bir yapay zeka yendiğinde de sormuştuk. Soru şu, bu yeni tür insanın yerini mi alacak yoksa yanımızda bizimle birlikte bize destek olan bir kuvvet olarak yan yana mı bizimle ilerliyor olacak? Biraz bu sorunun da yanıtını birlikte vermeye çalışacağız. Yeni bir kavram değil yapay zeka. Baktığımız zaman ilk olarak yapay zeka 1955 yılında John McCarthy'nin bir makalesinde geçiyor ve yapay zekayı insanın yapabildiklerini yapabilen, insan gibi düşünebilen bir makine olarak tanımlıyor. 1955. Ondan sonra da biz yapay zeka ile alakalı hem tartışmaları çokça duyuyoruz ve yapay zeka çözümleri hayatımıza girmeye başlıyor. Son 3 yıldır, 5 yıldır, 10 yıldır değil, 30 yıldır. Ben burada bilgisayar mühendisliği okudum. Bakın 1990-1994 yılları arasında.
Yazdığımız projelerin bazılarında yapay zeka kullanıyorduk. Oyun projelerinde özellikle yapay zeka kullanıyorduk. Tabii ki bugünün teknolojisi kadar gelişmiş değil ama yapay zeka hep hayatımızda vardı. Baktığınız zaman çevrenizde şu anda buraya gelirken navigasyon kullandıysanız yapay zeka kullandınız. Akşam Netflix'i izlerken size bir öneride bulunuyorsa işte film önerisi, yapay zeka kullandınız. Google'ı kullanıyorsanız, yani sonuçta Google'da 7 sene çalıştım. 10 yıl önce ayrıldım. Yani ne zamandan bahsediyoruz? 20 yıl neredeyse önceden bahsediyoruz. Arama motorunun içinde yapay zeka kullanılıyordu. Yapay zeka var. Hepimiz kullanıyoruz. Kurumlara bazen şöyle soruyorlar, araştırmalar var. Şimdi raporlara bakıyorum. Yapay zeka kullanan sektörler. Gülüyorum. Ne demek yani yapay zeka kullan? Yapay zeka kullanmayan yok ki. Bizim sormamız gereken şu. Bir, doğru mu kullanıyoruz? Kullanıyorlar. İkincisi, gerçekten iş süreçlerimize bir fayda sağlayacak şekilde entegre edebiliyor muyuz yapay zekayı? Bunu sormak gerekiyor. Tabii ki teknoloji gelişiyor. Benim o oyunları yazdığım yapay zeka ile dönemden bu döneme çok şey değişti. İşte makine öğrenimi, neural network'ler vesaire. Ama son dönemde en heyecan uyandıran değişim ne? Generative AI. Üretken yapay zeka. Yani yoktan metin yaratabilen, yoktan görsel yaratabilen, video yaratabilen yapay zeka. Belki dikkatinizi çekmiştir bazılarınız, tahmin etmiştir. Bu slaytımda kullandığım görseli bir yapay zeka çizdi. ChatGPT. Çok güzel değil, biraz fazla renkli, biraz karmaşık. Bu sanatsal konularda hala ChatGPT ile anlaşamıyorum, aynı noktaya gelemiyoruz. Ama bunu çok daha iyi yapan tabii ki uygulamalar da var. Midjourney var, Night Cafe var. Tanımladığınız her şeyin size resmini çizebiliyor. Bireysel olarak ne yapacağımızı da konuşmak lazım. Çünkü neden teknoloji ve yapay zeka şirketlerinin kullanması önemli? Rekabetçi kalabilmek için, çevik olabilmek için, hızlı olabilmek için. Ama birey olarak da aynı şey söz konusu. Ben yapay zekayı kullanarak daha hızlı karar veriyorsam, daha hızlı içerik üretiyorsam, daha iyi pazarlama yapıyorsam, doğru müşteriyi daha hızlı buluyorsam yanımda diğer çalışana karşı avantajlıyım. Onun için yapay zekayı kullanmamız lazım bireysel olarak. Tabii ki bunlara bakarken bakın iki şeyi kendinize sorgulayın. Bir, bu tarz teknolojileri ben günlük iş hayatımda nasıl kullanırım? Nasıl avantaj sağlarım? Rakibe karşı, diğer kişilere karşı. Ve bunu sorgulamak gerekiyor. Bir de bütün bu teknolojiler bizim iş dünyamızı nasıl değiştirecek? Benim çalıştığım alanı nasıl değiştirecek? Bunu sorgulamak gerekiyor. Müzik dünyasını değiştirecek bu. İyisiyle kötüsüyle değiştirecek. Telif hakları ne olacak? İşte beste, müzikte farklılaşmak nasıl olacak? Hayat hepimiz için birazcık zorlaşıyor, biraz da kolaylaşıyor yapay zeka ile birlikte. Sürekli bu değişimlerin bizi nasıl etkileyeceğini de sorgulamamız gerekiyor.
Sunum hazırlayacaksınız etkinlik için. Beautiful AI'yı açıyorsunuz. Muhteşem tasarımlı sunumlar size hazırlayabiliyor. Kendi sunumumu kendim yaptım. Burada yapay zeka kullanmadım. Baştan söyleyeyim. Ama kullanabilirdim. Ya da bir reklamla o etkinliği duyurmak istiyorsunuz. Canva'yı açıyorsunuz. Bir iki tane tanımlama yapıyorsunuz. Sizin için bir reklam oluşturuyor. Yeni bir kavram var. Hiç duydunuz mu bilmiyorum. Prompt Engineering. Var mı Prompt Engineering'i duyanlar? Prompt Engineering, bütün bu Large Language Model dediğimiz ChatGPT, Gemini gibi uygulamaları nasıl yönlendirebileceğinizle alakalı yeni bir yetkinlik. Çünkü yeni bir tür, farklı bir dil konuşuyor. Bizim dilimizi konuşmaya çalışıyor ama farklı anlayışı var. Zihni bizden çok daha farklı işliyor. Prompt Engineering tamamen nasıl yönlendirmemiz gerekiyor onu? Doğru bilgiye, istediğimiz sonuca ulaşmak için nasıl sorular sormamız lazım? Bunu anlatan yeni bir yetkinlik, yeni bir bilim alanı belki diyebilirim. Prompt Engineering üzerine de çok fazla şeyler var, eğitimler var, seminerler var. O da aklınızda olsun. Peki, nereye doğru gidiyoruz? Nereye doğru gidiyoruz? Bir ürün göstereceğim size. Bunu görmüş olanlarınız vardır. Sora diye bir ürün. ChatGPT'yi yazan OpenAI firmasının işte son zamanlarda çokça tanıttığı uygulamalardan bir tanesi. Bir dünya tanımlıyorsunuz. Tanımladığınız o dünyanın bir videosunu oluşturuyor. Bir örnek size göstereyim. Bu yapay zeka tarafından oluşturulmuş bir video. Verilen talimat sadece 3-4 cümleden oluşuyor. Çok stil giyinmiş bir kadın, kırmızı bir elbise giymiş, üzerinde deri bir ceket, Tokyo sokaklarında yürüyor, yeni yağmur yağmış, yerdeki işte su birikintilerine, yağmur birikintilerine neon ışıkları yansıyor. Bunun gibi 3-4 cümleden oluşan bir tanım ve ortaya çıkan video. İnanılmaz. Çok dikkatli izlediğinizde ufak hatalar var ama gerçeğe çok yakın bir videodan bahsediyoruz. Şimdi gene demin bahsettiğim konu. Buna bakıp wow nereye gidiyor bu teknoloji diyebiliriz. Bir de şunu düşünebiliriz. Dünyamızı ve sektörleri nasıl değiştirecek? Bakın şöyle bir ortam düşünün. Evinizdesiniz, Netflix'i açtınız karşınızda, zamanınız da kısıtlı, kafanızı dağıtmak istiyorsunuz. Dediniz ki Netflix'e 10 dakika, 10 dakika kısa oldu, 1 saat vaktim aradım. 1 saat vaktim var, Mars'a yolculukla alakalı bir bilim kurgu filmi izlemek istiyorum. Mümkünse içinde lütfen Elon Musk olmasın. Değil mi? Arnold Schwarzenegger olsun ya da ben olayım. Yani o da ayrı bir şey. İstediğim aktörlerle ben olayım diye de seçebilirim. 2-3 dakika bekliyorum ve film oynamaya başlıyor.
Bana özel senaryosu yazılmış, o anda çekilmiş bir tane filmi izlemeye başlıyorum. Nasıl etkileyecek film endüstrisini bir düşünün. Ve bunu yapacak teknoloji bugün hazır, bugün var. ChatGPT'de yazayım senaryoyu, vereyim soruya ve benim için filmi oluştursun. Tek kısıt bilgisayar gücü, internet hızı ve bunu bütün dünyaya yayabilmek. Ve bu noktaya gelmemize çok az kaldı. Belki 5 sene sonra bütün bu dünya değişecek. Buraya doğru gidiyor muyuz? Ne yoldayız? Birazcık onu konuşalım. Birazcık onu konuşalım. Şimdi bugünün teknolojisiyle baktığımız zaman yapay zekanın bilinci yok. Değil mi? Yapay zekanın şöyle bir dürtüsü yok. Hadi ben sıkıldım yaptığım bu işten, çıkayım birazcık işte insanlığa zarar vereyim, dünyayı ele geçireyim vesaire gibi bir dürtüsü yok. Mantığı yok yapay zekanın. Hatta size şöyle bir şey söyleyeyim, belki bilenleriniz vardır. ChatGPT ile sohbet ettiğinizde çok akıllı sonuçlar size çok akıllı yanıtlar verebiliyor. Ama neyi yanıt verdiğini kesinlikle anlamıyor. Hiçbir kelimesini anlamıyor. Ne yapıyor aslında? Sizin sorunuzdaki kelimelere bakıyor, onları istatistiki bir şekilde bir araya getiriyor. Hangi kelimeler birbiriyle ilintili değil ve o kelimelerle ilintili bütün datalarındaki diğer ilintili kelimeleri buluyor. Ve onları gene istatistiksel bir şekilde yan yana diziyor. Aslında baktığınız yapay zeka çok gelişmiş bir istatistik programı. Bunları yan yana diziyor, çok güzel bir şekilde diziyor istatistiki olarak. Ne dediğinin kendisi bile farkında değil. Ama bu yavaş yavaş değişiyor olacak. Sam Altman, OpenAI'nin CEO'sunun bir paylaşımı vardı bu yılın başlarında. Twitter'da paylaştı. X'te paylaşımını yaptı. Ve dedi ki 5 tane seviyesi var dedi yapay zekanın. Ne seviyeleri bu yapay zeka seviyeleri? Birinci seviye sohbet seviyesi. Şu an içinde bulunduğumuz seviye. Yani sizinle bir insan gibi sohbet ediyor, bilgi veriyor, sorularınızı yanıtlıyor vesaire. Şu an içinde bulunduğumuz aşama bu. İkinci aşama mantık seviyesi. Şu an mantık noktasında değil. Demin dediğim gibi tamamen istatistiki bilgi size topluyor. Güzel bir dille bu bilgiyi aktarıyor. Mantık noktasında anlattığı şeyleri sorgulamaya başlıyor. Şimdi yeni bir versiyonu çıktı. ChatGPT'nin O1 diye beta versiyonunu şimdi tanıttılar. Reasoning geldi dediler. Yani mantık geldi dediler. Denedim birkaç kere. Mevcutla da karşılaştırdım. Şimdi soruyu soruyorsunuz. Yazıyor işte düşünüyorum diyor. 17 saniye sayıyor, 15 saniye sayıyor. Reasoning diyor, mantık yürütüyorum diyor. 10 saniye sayıyor. Tekrar düşünüyor. Sonuç bir çıkıyor aynı ChatGPT'nin şu anki <laughs> versiyonuyla. Daha orada değil yani, daha korkmayın. Ama geliyor. Bu alana yatırım yapmışlar. Seviye 3, asistan seviyesi. 1-2 günlüğüne işinizi bırakıp gidebiliyorsunuz yapay zekaya.
Akıllı, çok profesyonel bir asistan gibi. Yani yoruldunuz, 2 günlüğüne ben gidiyorum, işte asistan, yapay zeka asistanı işlerime sen bak, gittiniz, mesajlara yanıt veriyor, 2 gün sonra gelecek Mustafa diyor vesaire. Yönetiyor bir şekilde işi, kritik işler yapmıyor ama yönetiyor. Daha o noktada değiliz. Asistan seviyesine gelecek 3. seviye. 4. seviye inovasyon seviyesi. Sıfırdan olmayan şeyleri yarattığı seviyeye gelecek. Şimdi diyebilirsiniz ki Generative AI olmayan bir şeyleri yaratıyor. Hayır. Olan şeyleri birleştirip farklı bir şey yaratıyor. Ama olmayan sıfırdan bir şey yaratmıyor. İnovasyonda yeni iş modelleri, olmayan ürünler, hayal edilmemiş şeyleri yarattığı bir noktaya geliyoruz. 5. seviye organizasyon seviyesi. Hani asistan seviyesinde 2 günlük işe bırakabiliyordunuz ya, organizasyon seviyesinde bir şirketi yönetiyor. Bırakıyorsunuz şirketi, iş modelini oluşturuyor, bütün yönetimi kendisi yürütüyor, bütün işi yapıyor. Bütün şirkette yapılan kişilerin, yapılan işlerin hepsini yapay zeka yürütebiliyor. İşte o nokta hangi nokta? O nokta AGI dediğimiz nokta. Yani Artificial General Intelligence. Bir insandan daha iyi noktaya geldiği aşama. İnsanın yaptığı işi yapıyor gene. İnsanın yapmadığı bir şey yapmıyor. Ama fark ne? Bir insanın belki işte 2 günde yaptığı şeyi 3 saniyede yapabiliyor. İşte o zaman o üstün tür noktasına gelmeye başlıyor. AGI seviyesi geldiğinde tekrar oturalım konuşalım. <laughs> Tamam mı? O zaman ayrı bir hikaye anlatıyor olabilirim size. Ne zaman gelecek? Daha vakit var. Burada çok önemli olan konulardan bir tanesi. Bu yapay zeka hızlı bir şekilde gelişiyor ama en büyük sorumluluk gene insanlarda. Hangi datayla besliyoruz? Nasıl eğitiyoruz? Nasıl kullanıyoruz? Ne yapmak için kullanıyoruz? Farklı bir dünyaya doğru gidiyoruz. Farklı iş yapış tarzları, farklı modeller, değişik bir rakibimiz var karşımızda, yeni bir tür. Buna karşı kendimizi hazırlamamız lazım. Şimdi bu konuşmayı burada bitirmeyeceğim. Eksiklerim olabilir. Bu eksikleri tamamlamak için de asistanımdan yardım alayım. Nova merhaba. Sana zor bir soru, en çok sorulan soru. Dünyayı ele geçirmeyi planlıyor musun?
İlginç bir soru. Hayır. Dünyayı ele geçirme gibi bir planım yok. ChatGPT gibi yapay zeka modelleri belirli görevlerde insanlara yardımcı olmak ve bilgi sağlamak için tasarlanmıştır. Kendi iradem veya
Peki, tamam, güzel, biliyorum. Bundan sonrasının devamı tahmin edebiliyorum. Bu dünyayı ele geçirme planının şimdilik olmadığını söyleyebilir miyiz?
Evet, şimdilik diyebiliriz.
Tamam, yanıtımızı aldık. Bundan sonrasını telefonunuzu kapatıp daha fazla konuşmasanız <laughs> daha iyi olabilir. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.